Adım Perihan, soyadım Sever.
Adım Birgül.
Sabahat Ayten.
Büşra Taşkıran.
Anne de çok değerli bir doktor var. Sada Hastanesi'nde de ister misin? İsterim kızım dedim.
Çok mutluyum. Hayatımda verdiğim en doğru karar.
Hiç öyle sanki yabancı yerde kendimizi hissetmedik.
Hastanenin bütün ekip arkadaşlarımız çok iyiler.
Fazlasıyla memnun olacaksınız. Ben çok memnunum.
Çok ilgilendiler şimdi Allah var.
Sada Hastanesi'ne teşekkür ederiz.
Ekol Sağlık Grubu'na çok teşekkür ederiz.
Yılların getirdiği bilgi, birikim ve tecrübeyle sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için yanınızda olmaktan gurur duyuyoruz. Sada Hastanesi, Ekol Sağlık Grubu'nun bir parçası olarak modern sağlık hizmetlerini İzmir'e taşıyor. Gelişmiş teknolojiye sahip cihazlarımızla tanı ve tedavi süreçlerini güvenilir ve hızlı hale getirirken, her adımda uzman kadromuzla size en iyi hizmeti sunmayı amaçlıyoruz. M R, tomografi, ultrason gibi ileri görüntüleme sistemleriyle en doğru teşhisi koyuyor, robotik cerrahiden lazer tedavilerine, laparoskopik ameliyatlardan estetik ve plastik cerrahiye kadar sağlık teknolojisinin en güncel yöntemlerini kullanıyoruz. Kulak burun boğaz, kadın hastalıkları, kardiyoloji, ortopedi, genel cerrahi, üroloji ve çocuk sağlığı gibi birçok branşta profesör ve doçentlerden oluşan uzman ekibimizle dünya standartlarında tedavi olanakları sunuyoruz. Tedavi sürecinde kişiye özel planlamalar, konforlu odalar ve güler yüzlü hizmet anlayışımızla kendinizi evinizde gibi hissedeceğiniz bir ortam sağlıyoruz. Her yaşam bir hikaye. Ve biz bu hikayeyi herkes için daha sağlıklı ve mutlu bir geleceğe taşımak için buradayız. Sada Hastanesi'ne hoş geldiniz. Sağlığınız bizim önceliğimiz.